Doktorunuz başka şekilde önermediği takdirde egzersizlerinizi videoda gösterilen şekilde yapabilirsiniz. Başımızı öne doğru eğiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi yukarı doğru kaldırıyoruz, tavana bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başımızı sağ omzumuza doğru çekiyoruz. Bu esnada omzumuzu kaldırmıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı hareketi sol tarafa yapıyoruz. Başımızı omzumuzu kaldırmadan sol omzumuza doğru çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi omuzlarımızı yukarı doğru kaldırıyoruz, geriye doğru çekiyoruz. Sanki kürek kemiklerimizi birleştiriyormuşuz gibi yuvarlak çiziyoruz ve öne doğru getiriyoruz. Bu hareketi on kere yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kolumuzu düz olarak karşı omzumuza doğru götürüp o taraftaki elimizden destekleyerek kolumuzu çekiyoruz. Öne doğru gelmeden sırt kaslarımızın gerildiğini hissediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı hareketi diğer kolumuz için yapıyoruz. Kolumuzu karşı omza getirip o taraftaki elle biraz daha çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sağ elimizi sağ omzumuza koyuyoruz ve sol elimizle dirseğimizden çekerek kolumuzun alt kısmındaki kasları geriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı hareketi şimdi sol kolumuz için yapacağız. Sol elimizi sol omzumuza koyuyoruz. Elimizle dirseğimizden geriye doğru çekerek kolumuzun alt kaslarını ve kapsülümüzü geriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Omuz bölgemizi ve boynumuzun alt kaslarını germek için bir diğer hareketimiz. Ellerimizi arkada birleştiriyoruz, dik duruyoruz. Omuzlarımızı geriye doğru çekiyoruz ve kolumuz düz, elimizle geriye doğru çekerek omuzlarımızı geriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaslarımızın birbiri üzerinde hareketini sağlayarak rahatlama egzersizi. Bu germe hareketimizde kolumuzu yanda düz olarak tutarken önce parmaklarımızdan başlıyoruz. Parmaklarımızı birbiri üzerinde kıvırıyoruz, sonra avuç içimize doğru kapatıyoruz. Bu arada kolumuz dümdüz duruyor. Baş parmağımızı üzerine doğru kapatıyoruz, bilekten kıvırıyoruz. Ardından dirseğimizi kıvırıyoruz. Kıvrık dirseği karşı omza doğru çekerken diğer elimizle sırt kaslarımızı biraz daha geriyoruz. Başımızı o omza doğru çeviriyoruz ve on saniye duruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi başımızı ortaya doğru getiriyoruz. Omzumuzu geriye doğru çekiyoruz ve dirseğimizi açıyoruz. Bileğimizi terse çevirip baş parmağımızı açıyoruz. Diğer parmakları da açarak kolumuzu bir bütün olarak geriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oturur konumda kolunuzu düz bir şekilde uzatın ve el bileğinizi kendinize doğru çekin. Daha sonra diğer elle germeye yardımcı olun. En çok gerildiği yerde ona kadar sayın. Bu hareket beş tekrar yapılabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. El bileğinizi aşağıya doğru büküp gerin. En çok gerildiği yerde ona kadar sayın. Bu hareket beş tekrar yapılabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Duvar germe için bir duvara doğru yüzümüzü dönüyoruz, ellerimizi duvara dayıyoruz, öne doğru eğiliyoruz. Başımızı kaldırıp kalçamızı içeriye doğru çekerek göğüs ön duvar kaslarımızı geriyoruz ve ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlk önce sırt üstü yatıyoruz, bir dizimizi karnımıza doğru çekiyoruz ve iki elimizle diz altından tutarak dizimizi omzumuza doğru değdirmeye çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Daha sonra aynı bacağı gevşetmeden diğer karşı omza doğru germeye devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bacağımızı uzatıyoruz. Hareketi diğer bacağımızda tekrar ediyoruz. Dizimizin arkasından tutarak omzumuza çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi çapraz omza doğru geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir sonraki hareketimizde iki bacağımızı birlikte dizin altından tutarak karnımıza doğru çekiyoruz. Böylece sırt kaslarımızı geriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu hareketimizde bacak arka kaslarımızı gereceğiz. Bunun için çalıştırmayacağımız bacağımızın ayağını yere doğru basıyoruz, dizimizi kıvırıyoruz. Diğer ayağımızın altından lastik bandımızı ya da evdeki herhangi bir fular atkı olabilir, takıyoruz ve bacağı düz olarak yukarı kaldırıyoruz. İki elimizle çekerek bacak arka kaslarının gerildiğini hissediyoruz. Ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi hareketi diğer bacak için tekrar ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu egzersizde sırt üstü yatarken etkilenmiş taraftaki bacak diğer bacağın üzerine atılır. Sonrasında sağlam taraf iki el yardımıyla kendine doğru çekilir ve on saniye boyunca beklenir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu hareketimizde omurgamızı ve sırtımızın tamamını gereceğiz. Dizlerimizi birlikte karna doğru çekiyoruz, bir tarafımıza doğru yatırıyoruz, kollarımızı yana doğru açıyoruz ve başımızı karşı tarafa çevirerek omurgamızı geriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi hareketi diğer tarafa tekrar edeceğiz. Dizlerimizi bir tarafa yatırdık, başımızı karşı tarafa çevireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bacaklarımızı uzatarak dinleniyoruz. Bu hareketimizde önce oturur pozisyona geliyoruz. Bacaklarımızı uzatıyoruz. Bir dizimizi diğerinin üzerinden geçirerek ayağımızı yere basıyoruz. Elimizle dizimizden çekerek bacak yan dış kasımızı gererken gövdemizi de çevirerek hareketi derinleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi aynı hareketi diğer tarafımız için yapıyoruz. Bacağımızı yerleştiriyoruz ve dizimizden çekerek gövdemizi döndürüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu pozisyonda bacak ön grup kaslarımızı gereceğiz. Yüzüstü yatıyoruz ve bir dizimizi kıvırıyoruz. Ayağımızdan tera bandı geçirerek bandın yardımıyla ayağımızı iki elimizle öne doğru çekiyoruz. Bacak ön yüzü kaslarımızı geriyoruz. Ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi aynı hareketi diğer bacağımız için yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ellerimizin ve dizlerimizin üzerinde doğrularak dört ayak pozisyonuna geliyoruz. Ellerimiz omuzlarımızın, dizlerimiz kalçalarımızın altında pozisyonlanıyor. Önce başımızı öne doğru eğiyoruz ve sırtımızı kamburlaştırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Başımızı kaldırıyoruz ve sırtımızı çukurlaştırıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Son olarak dizlerimizin üzerine oturuyoruz ve ellerimizi öne doğru uzatarak sırtımızı bir bütün olarak geriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.